altı Aralık, gün yetmiş beş. Bugün Chris Willicks'in Modern Wisdom podcast'ini dinlerken çok ilginç rakamlar duydum. Bunlardan birincisi internet kullanıcılarının tamamının insanlığı temsil etmediği, yani internet kullanıcısı dediğimiz sosyal medya platformlarında aktif olan insanların sayısı internet kullanıcılarına göre yüzde yüz değil. Bunlar insanlığın tamamını temsil etmediği için dünya bunu düşünüyor demek yerine sadece internet kullanıcıları ve sadece sosyal medya platformu kullanıcılarını değerlendirmek lazım. Ki bunlar tamamını temsil etmeyen tarafını geçtim. Kendi arasında sosyal medya platformu dediğimiz, şu an beni YouTube'da izliyorsunuz. YouTube'da izleyenlerin yüzde doksanı sadece izleyip hatta tamamını bile izlemeden geçen insanlar. yüzde dokuzu yorum yapan, beğeni bırakan, subscribe eden, üyelik yapan ya da bir şekilde etkileşime geçenler, sadece yüzde biri üretenler. Çok ilginç değil mi? Sadece yüzde bir. Şimdi sizden bir ricam var. Eğer şu an bu sözleri duyuyorsanız, beni dinliyorsanız, birincisi bir yorum bırakmanızı istiyorum. Bıraktığınız yorum herhangi bir emoji olabilir. Kaka emojisi bile olur. Bırakın yeter ki. İkincisi, eğer içinizden gelirse bir beğeni atın. Ve eğer dikkatli değilseniz kanala abone olmadığınızı fark edebilirsiniz. O yüzden bir bakın, abone misiniz değil misiniz? Abonelik orada önemli bir metrik. O yüzden sizden ricalarımı yerine getirirseniz çok sevinirim efendim. Teşekkürler. Kolaylık ve keyif dilerim. İyi akşamlar.